Aa, düşerken aldı. Oh. Çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. Çok büyük. Hadi oğlum. Oh. Çok büyük arkadaşlar. Çok büyük arkadaşlar. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Çık yukarı. Yapma, ne olursun yapma. Çık hadi oğlum yukarı be. Çok büyük. Hadi oğlum çık yukarı. Hadi oğlum. Hadi oğlum çık yukarı. Çok büyük arkadaşlar. Çok büyük bir balık. Çıkmıyor arkadaşlar. Suyun üstüne çıkarmam lazım. Ne olduğunu da bilmiyorum ama büyük ihtimalle çok büyük bir levrek. Hadi oğlum be. Sürtüyor biraz da. Hadi oğlum be. Yorul artık be. Çıkıyor arkadaşlar. Dizlerim titriyor. Çok büyük balık. Yapma, ne olursun yapma. Sola gidiyor. Ne olursun yapma ya. Ne olursun yapma. Nereye gidiyorsun ya? Sola gidiyor arkadaşlar. Hayır hayır, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Arkadaşlar çok büyük balık. Çok büyük bir balık arkadaşlar.
Of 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 of, çok büyük levrek arkadaşlar. Hadi oğlum yorul artık. Çok büyük levrek arkadaşlar. Yapma oğlum be. Hadi oğlum be. Of of of, çok büyük. Çok büyük, çok büyük. Yutmuş komple. Hadi oğlum gel bana be. Hadi oğlum be. Uf, dizlerim titriyor artık, gel bana. Çok, çok fena yutmuş. Of, çok büyük. Taşın üstüne çıkardım ama. Taşın üstünde şu an balık arkadaşlar. İnanılmaz. Yapma. Yapma, bekle. Evet, aldım arkadaşlar. Mükemmel bir levrek. C8'i komple yutmuş. Süper be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar çok güzel bir levrek. Bakın. Silikonum tamamen ağzında. Süper oldu bu. Süper oldu. Nasıl çıkaracağız? Of. Boğazına kadar yutmuş. Boğazına kadar yutmuş. Sabah suyuna geldim. Levrek avına. Şöyle çok güzel bir paşa aldım. Çok güzel boy. Bayağı uğraştırdı beni. Yani bir 4,5 var herhalde. He? Ne diyorsun?
Var, rahat var.
Şöyle C8 ile aldım ama çıkaramadım C8'i boğazında. <laughs> Gözükürse.
Gözüküyor orada.
Bayağı yani yutmuş yani resmen. Kesmek zorunda kaldım. Çok güzel boy. Herkese rast gelsin.